Merhaba arkadaşlar, bugün mizaçların burçlarla olan ilişkisinden bahsediyor olacağım. Yani safravi mizaçlı kişi hangi burçlara sahip olabilir? Demevi mizaçlı hangi burçlara sahip olabilir? Veya sovdavi ve balgami hangi mizaca sahip olabilir? Onlardan bahsediyor olacağım. Bu anlatacağım hususlar genel kabul, e, genel olarak kabul edilmemekle birlikte doğruluk payı yüksek olan e, eşleşmelerdir. Yani safravi mizaçlı kişi Başak Burcu olabilir, Aslan Burcu olabilir, Yengeç Burcu olabilir. Demevi mizaçlı bir kişi İkizler olabilir, boğa olabilir, koç olabilir. Balgam mizaçlı kişi balık olabilir, kova olabilir, oğlak olabilir. Soğuğa mizaçlı kişi terazi, akrep, yay olabilir. Ha hocam ben e, yay burcuyum ama demevi e, mizaçlı birisiyim. Olabilir. Burada asıl olay e, mizacın e, genelinin doğru oluyor olması. Yani e, mizaçtaki karşılığınız e, burcunuzda tam bu anlattıklarımla yüzde yüz örtüşmeyebilir. Asıl olay sizin mizaç analizdeki çıkan duruma göre değerlendirme yapıyor olmanız gerekiyor. Yani demevi mizaç değilsiniz, illa ikizler, boğa ve koç olacaksınız diye bir durum söz konusu değil. Ama bunlardan da mizacı çıkarım yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olalım. Selamette kalın.